Manşet inanılmaz.
Hı hı.
dört yaşında bir çocuk evleniyor.
Evet. Bu abi kaçtan bunu? Hicri dönemden mi aldın bunu? Nereden aldın? Bu Sahabe gazetesi mi? Nedir bu? Hani
Abi on sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi dokuz Salı günüymüş.
Evet.
Trabzonlu Mehmet'in dört yaşında olmasına rağmen sakal ve bıyığı çıkmıştır sürmanşetiyle haberimiz. Favorileri var. Sakalı da var gibi. Bıyıktan emin değilim ama çok güzel kaşları var. Yani gerçekten ve çok çok öfkeli bakıyor. Yani çok doğru.
Gerçekten bu arada hani böyle bir içine bir enişte kaçmış gibi de bir çocuk. Evet.
yirminci asır sürat asrı derler ya, hakikaten doğru imiş. Resmini neşrettiğimiz Trabzonlu Mehmet dört yaşında olmasına rağmen bıyığı terleyen, sakalı çıkan, tenasülü faaliyeti yerinde olan tam bir erkektir.
Efendim?
<laughs> Bu, bu, bu okey değil oğlum. <laughs>
Çocuk mocuk değil bu, cüce bu arada da. Öyle bir çocuk var mı abi? Kelleşmiş çocuk yani. Böyle bir çocuk olur mu? Şimdi saçı a ya daha hani çocuk olduğu için saçı az desen o favori ne? Wolverine gibi olmuş herif.
Ve bir şey diyeyim mi? Çok da zaten hayattan bezmiş bakıyor.
Bekar bir delikanlının çektiği ızdıraplardan o.
Çekti. <laughs>